Merhabalar sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yeni bir yayında sizlerle birlikteyim. Bugün cumartesi ve gökyüzünde Mars ve Venüs'ün dün bahsetmiş olduğum gibi karesi ufak ufak hala etkili. Çünkü Ay hala İkizler Burcu'nda Mars'la kavuşum derecesinde ilerliyor. Tabii ki o Balık Burcu'nda yaşadığımız dolunay vardı ya, o dolunayın da etkisi çok güçlü. Hayatımızın çatısında gerçekleşen konularda biraz daha böyle sonuçlanmalara yakınız ki önümüzdeki hafta, yeni haftada daha doğrusu bu sonuçlanmalar daha sürecek. Ayın fazı ufak ufak böyle artık kapanıyor. Hani dolunay fazından sonra. Dolayısıyla burada bizim önceliklerimiz değişecektir. Fikirlerimiz değişecek. Aldığımız kararlar değişebilir. Sevgili dostlar, unutmayın ki Merkür Terazi burcunda hala retro. İlişkilerimiz, çocuklarımız, aşk hayatımız, paraya bakışımız, kazançlarımız, birikimlerimiz. Bu anlamda da önemli konular yer değiştirecek hayatımızda. Mesela işte bir planınızı değiştirebilirsiniz. Bir öncelik sıranız vardır, bir harcama veya ödeme listeniz vardır. Burada bazı gelişmeler olacak ve dolayısıyla fikirleriniz değişebilir. Merkür çünkü Terazi burcunda kararsızdır ve çok gitgeller yaşatır ve bu hafta ve hafta sonu da aslında burası çok etkili. Cumartesi, pazar için de aynı şeyi söyleyebilirim ama cumartesi günü. Şimdi yine açılarımıza baktığımızda fikir değişiklikleri geliyor, aynen öyle. Mesela hangi alanda gelecek? Bir takım yeni başlangıçlar yapmak için niyet ettiğiniz konularda o gelecek bunlar. Mars burada bir kere çok aktif ve hareketli. İkizler Burcu'nda Mars hala. Buranın yönetici gezegeni Terazi Burcu'nda retro ve bugün hemen ayın 17'sine girdiğimiz saatlerden itibaren ayımız Mars'la kavuşuyor. Gece saat 03.04 Venüs'e karesi var. Ve yine 00 sıralarında Güneş ve Neptün'ün karşıtlığı var arkadaşlar. Dolayısıyla bu bizi birazcık işte kafaları karıştıran, dediğim ya demin gibi, dediğim gibi zorlayıcı etkiler ve bugün yine gece saatlerinde de mesela 23-24 sıralarında Ay Güneş karesi var ve Neptün Ay karesi var arkadaşlar. Bugün oldukça kafaları karıştıran bir gün olabilir. Bizim için en belirgin, en net böyle olabileceğimiz iki tane zamanı var. Onu kullanın bugün. Bir tanesi 13.03 14.03 Satürn'le Ay'ın güzel bir etkileşimi var. Bu arada Satürn şu ana göre baktığımızda tabii ki bir otorite gezegeni. Mühim kararlar, önemli çelişkiler yaşadığımız konularda somut sonuçlar getirebilecek. Ve Bu içinden çıkması zor bazı fikir değişikliklerinde destek almamız gerektiğini işaret ediyor. Bir danışmak mesela, kendimizden yaşça veya statü olarak olgun insanların fikrine, aklına, belki zaman zaman maddi koşullarda yardımına ihtiyacımız olabilir ama kesinlikle bir şeyleri birileriyle üç boyutlu değerlendirmeden bazı kararlar vermememiz gereken bir gündeyiz. Biraz çatışmalı bir gün zihinsel olarak da fiziksel olarak da. Hani ilişkilerin dengesini bozabilir. Özellikle akşam saatleri de öyle, gece saatleri de ne yazık ki birazcık zor olacak. Yani gün genelinde gerçekten iletişim trafiği karışık. Kafalar karışırken gündem de karışacak. O yüzden sakin olun ama geçecek, geçiyor. Aslında bunlar önemli bilgiler. Bakın Merkür Retro ilişkiler hakkında bir takım konuları konuşturacak. İşte aileyi ilgilendiren finansal konular, işte annenin parası, babanın parası mesela. Haber trafiği de güçlü bugün. Çünkü hani o düşüncelerimiz biraz geçmişe gitti ya, şu an neyi düşünüyorsak, en çok aklımıza ne geliyorsa tabii enerji olarak o büyüdüğü için dolayısıyla biraz geçmişten haberler alacağız. Çünkü düşünüyoruz, bunu çağırıyoruz resmen. Çağırdığımız şeyler de bize ne istersek o geldiği için koşa koşa bize gelecek. Ha, iyi mi gelir, kötü mü gelir, nasıl gelir orası biraz muammalı diyebilirim. Çünkü hani gökyüzüne baktığım zaman bugün biraz dediğim gibi karamsarlık var. Zorluklar gelebilir, kafamız karışabilir, yanılabiliriz. Yani Güneş ve Neptün karşıtlığı. Bu arada önümüzdeki hafta da yine Neptün'ün bu sefer Venüs'le bir karşıtlığı olacak. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şimdi Merkür kafayı gerçekten karıştırıyor. Çok ciddi konularda karar vermemek lazım. Şimdi Balık burcunda bir dolunay yaşadık. Genellikle konuları sonlandırır. Süren mevzularda bir sonlanma getirir. Karar verme zamanı aşamasıdır aslında. Tabii ayın fazı da küçüldüğü için. Merkür burada da retro ne diyor bize? Biraz dur. Önce bir daha değerlendir. Bir daha bir düşün. Tekrar bir gözden geçir. Biraz daha sakince araştır. Ondan sonra karar ver. Yani gökyüzünün mesajı bu aslında. 5 Ekim'e kadar. Mesela bugün gündemimize gelecek konular. Tabii ki süren konularda önemli gelişmeler getirebilir. Bu arada kendinizle ilgili bir karar alabilirsiniz. Yönünüzü tayin edebilirsiniz. Bazı şeylerin farkına varabilirsiniz. Yani retro Merkür sayesinde. Şimdi bugün çok retro Merkür dedim çünkü yani Ay ikizlerde ve direkt Merkür'le ilgili bir gün. Dolayısıyla ilişkilerimiz ve ilişkilerimizdeki de Zaman zaman aşırı detaycılık, çok fazla bir şeyleri irdelemek. Hani Venüs yönetiyor çünkü hani Venüs Başak Burcu'nda dediğim gibi ilişkilerde bazen zorluklar getirir hayatımıza. Yani sakinlik günü aslında. Kafamızı karıştıran konular varsa biraz bırakalım. Kendimizi zorlamayalım. Biraz akışa bırakarak zamanın geçmesini. Yani yarının duygusal olarak veya fiziksel olarak bize ne getireceği belli olmaz. Dolayısıyla bugün hiçbir şey için kendinizi mecbur hissetmeyin. Karar vermek durumunda olmayın. Vermeyin de zaten. Bu her anlamda, her konuda geçerli kıymetli dostlarım. Mesela para harcayacaksın, yine bir düşünmen lazım bugün. Bir ilişkinle ilgili bir değerlendirme yapacaksın, bence düşünmen lazım. Beklemen gerekiyor çünkü. Merkür 5 Ekim'de rahatlıyor. 5 Ekim'den sonra zaten çok başka bir evre başlayacak. Önümüzdeki hafta çok değişik bir hafta olacak sevgili dostlar. Özellikle tabii Merkür de artık teraziden çıkıp Başak Burcu'na retro yapmaya başlayacak. Gelecek haftayı bekleyin sonuçlanmalar için. Yani bugünü, yarını çok değerlendirmeyin. Çünkü Mars da burada kafamızı karıştırıyor. Acele ettiriyor. Birçok konuya birden ilgilenmemiz gerekebiliyor. O yüzden evet ilgilenin ama bırakın sakince geçsin. Bırakın sakince geçsin. Süren konularınızla ilgilenin sevgili arkadaşlar. Kendinizi germeyin, kasmayın. Bunlar geçici etkiler. Bunlar bazı sınavlardır bizler için. Çok da aslında iyi de olabilir. Çok da yerli yerinde enerjiler de gelebilir. Çok bize gerekli enerjiler gelecektir düşünmemiz için. Evet, böyle bir gün olacak. Şimdi güzel saatlerimi veriyorum sevgili dostlarım sizlere bugün. Gökyüzünde çok şahane saatler ve açılar yok. Saat 13 ve 14 arası hariç. O zaman bir destek almak için mutlaka bir başvuru yapmak için değerlendirebilirsiniz. Diğer yandan bizi rahatlatabilecek, kaygılarımızı, endişelerimizi bir süreliğine de olsa kenara bırakabileceğimiz 10.47 11.49. Bu saati ruhunuzu dinlendirmek, kendinizle baş başa kalmak veya aile içinde bir huzurlu bir saniye, bir an geçirmek için lütfen değerlendirin. İkinci saatim bugün 18 ve 19.02'de. Evet, bu saatte mesela aile içindeki bireylerle, sevgilimizle, flörtümüzle olabilir. Veya mesela ailemizi onlarla tanıştırmak, onların arasındaki köprüyü, bağı güçlendirmek için kullanabileceğimiz güzel bir saat. Yemek yemek için mesela güzel bir haberi paylaşmak için de değerlendirin. Diğer bir saatimiz bu gece saatlerinde 00.51 01.50, yani geç saatlere denk geliyor. Fakat bu da tabii bu gece saatlerimizde ay ve güneş karesi de var.
İşte ayın Neptün'le karesi de var yine bu gece saatlerinde, yani 17'sinin gecesinde. Dolayısıyla biraz zorlanabiliriz, kafamız karışabilir, yanılabiliriz. Dediğim gibi çok böyle hemen astım, kestim, bitti falan durumlarına girmeyin lütfen sevgili arkadaşlar. Özellikle 00.51 ile 01.50'yi de aslında biraz daha sakince düşünmek, tekrar değerlendirmek için kullanmanız çok yerinde olabilir. Bazı şeyleri çünkü görmenizi sağlayabilir bu saatler. Umarım işinize yarar kıymetli dostlarım. Güzel bir cumartesi, sağlıklı bir cumartesi diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Yaptığınız yorumlara, beğenilerinize çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.